Bizim nereden geldiğimiz, nereye gideceğimiz sorularının önemli olduğunu anlayan herkes, dinin ne kadar önemli olduğunu anlayacaktır. Şimdi bu hayatın anlamı ne? Ben neden var oldum? Soruları kadar önemli kaç tane soru düşünebiliriz? Din bize hem bu hayatı nasıl okumamız gerektiğini hem de bizim nasıl yaratıcımızla ilişki kuracağımızı gösterir ki bu ikisi birbiriyle ilişkili şeyler aslında. Şimdi diyorum ki önce gelin bir hayat üzerine düşünelim. Yani nedir hayat? İlk önce evrenden başlarsak, evrenin başlangıcı 13,7 milyar yıl bilimsel verilere göre. 13 milyar 7 yıl önce maddi ham maddemiz ortaya çıkıyor. Daha sonraki süreçlerde işte atom altı parçacıklar, yıldızlarda diğerleri ortaya çıkıyor. 4,5 milyar yıl önce dünyamız oluşuyor. Dünyanın içinde işte canlı ve bu karbon kimyasına olanak verecek bir ortam var. İşte su var. Daha sonra 600 milyon yıl, 500 küsur milyon yıl önce çok hücreleri görüyoruz. İşte sonra insan oluyor, biz buradayız. Kendi hikayemizi ise işte annemizin yumurtasıyla babamızın sperminin buluşmasından sonrasına götürebiliriz. Sonra bir bakıyoruz hayat böyle bir şey. Yani güzel renkler var, sanat var, sevdiklerimiz var, dostlarımız var, hobilerimiz var. Ama bir bakıyoruz karşımızda bir ölüm gerçeği var. Şimdi bunu nasıl değerlendireceğiz? Ben adeta olayı şuna benzetiyorum. Bir tiyatro gösterisi düşünün. Tiyatro gösterisi açılıyor. Muhteşem bir gösteri, olağanüstü bir gösteri seyredeceğiz diyor. Bir saniyede kapanıyor.
Hı.
Bu nedir yani? Bunun karşısında bunun anlamı ne? Ben bunu nasıl değerlendireceğim? Bu konuda ne yapmam lazım sorusu bu manzarayı gören bir insanı bir anda zihnine kendini dayatıyor.
Doyamadan.
Yani bir tane alternatif var. Bu yaygın olarak kullanılan. Bunları hiç görmezlikten gelip düşünme. Sadece içine dal ki. Bence bu insanın kendi düşünen bir varlık olmasına bu en derin sorunlar üzerine düşünmemek yakışmıyor.
Tatminkar değil. Ters.
Yani bu hayat gösterisi başıboşsa, yani eğer ki bu gösteri rastgeleliklerin eseri ise ölüm bir son ve o zaman her şey anlamsızdır. Yani bir yerde ben bir yerde şeyde diyordum, yani ölümü öldürüp ölümsüzleşemezsin ölümün sahibine yönelmeden. Yani bu ölümün ve hayatın eğer ki bir sahibi yoksa, her şey rastgele ise bu hikaye bu ölümle bitiyor.
Hı. Doğada tesadüf yoktur diyen Einstein miydi? Doğada tesadüf yoktur. Bu iş tesadüfe bırakılmamıştır diyen Einstein.
Einstein onu diyordu da Einstein onu daha çok kuantumla ilgili başka bir konuyla ilgili, yani bu hayat üzerine düşünmekten ziyade kuantumda işte Kopenhag yorumu denen bir yorum var.
Hı hı.
Kopenhag yorumunda klasik bilimde o döneme kadar hep determinizm çıkıyor.
Hı hı. Dur, o zaman kopmayalım.
İndeterminizm, yani çok ayrı konulara gideriz yani orada. <laughs>
Tamam, oraya hiç girmeyelim. Şimdi ben size yalnız bir dakika.
Bunu şunu da söyleyeyim, evrenin sonu da böyle yani baktığımızda.
Buyur.
Bir süre sonra işte kara deliklerin ortaya çıkması, yani evrendeki maddenin çoğu kara deliklerde sonunu bulması kaçınılmaz.
Evet, o bekleniyor. Hı hı. Tek keşfi.
Evren ya büyük bir çöküşe veyahut da büyük bir soğuma, yani Big Chill veya Big Crunch denen olaylardan birine gidecek. O zaman insanlığın bütün sanat eserleri, üretimleri hepsi Bir bakıyoruz yok oluyor. Bunun anlamı ne? Eğer ki Allah varsa, bütün bunları yaratan varsa, bütün bunların hepsinin aşılması ve yeniden yaratılmamız mümkün. Eğer Allah varsa, bu evrenin dışında anlamını evrene koyan bir şey varsa, o zaman bütün bunların bir anlamı olması mümkün. Din de bize işte bu evrenin anlamı olup olmadığı, bundan sonra ne olacağımızla ilgili şeyleri söylüyor. Bundan daha önemli ne olabilir?
Hiçbir şey yok.
Bana göre de bu yüzden yani bizim dinle ilgili araştırmamız şeyimiz bizim en içten gelen insani duygularımızın cevaplanması için kaçınılmaz bir uğraş olarak görüyorum.
Doğru, doğru.